Evet gençler, bugün ELİZ Metin 2 oynuyoruz. Bugün yanımda arkadaşlar Mert yok. Bugün yanımda şu iki tane adam var arkadaşlar. Bu adamlar kimden soracaksanız ben de tanımıyorum yani. Öyle geldiler benim yanıma. Takip ettiler yani. Şöyle yazalım. Beyler hoş geldiniz diye. Ne yazarlarsa ayrımıza bakalım. Arkadaşlar bugün ELİZ Metin 2'de nasıl sağlam olursunuz diye bir video çekmeyi planlıyorum. İşte itemlerimi falan göstereceğim. Arkadaşlar şu arkadaşlar bütün benim itemlerimi bekliyor. Yani şunlar falan bütün benim itemlerimi bekliyor şu arkadaşlar. Çünkü ben bayağı bir sağlamım yani. Daha demin bana 20-25 kişi saldırdı, alamadılar. Şimdi başlayalım arkadaşlar hafiften. Bu itemler savaş için geçerli arkadaşlar. Bu itemleri savaş yaparsanız çalışmaz. Arkadaşlar bu yarı kritik delici canlılık güç, güç canlılık 6-7. Efsun'da. Böyle yaparsanız rahat bir 20-25 arası atarsınız. Arkadaşlar kaskınız da böyle olacak. Şöyle video durdur durdur bakarsınız. Arkadaşlar 6-7. Efsun'u kesinlikle canlılık ve güç olacak. Şöyle gördüğünüz gibi. Şöyle bakın. Şöyle bakarsanız ölmezsiniz yani. Rahat birebir de alırsınız korsu falan. Turnuva başlayacak diye göstermeyecektim ama sonra vazgeçtim yani. Çünkü arkadaşlar bayağı bir lazım yani insanlara. <clears throat> Şöyle bakıp yapın yani. Bu itemlerin biri bir eksik olsa arkadaşlar. Mesela şu inci kolye artı 0 olacak arkadaşlar. Bu arada bütün itemlerimiz artı 0 olacak. Yoksa yani artı 9 olursa çalışmıyor. O skin oranlı serverlar artı 0'dan tersi olarak gidiyor. Arkadaşlar bakın mesela bu inci kolye 2 efsun ya. Buna siz 5 efsun yaparsanız ölürsünüz. O yüzden ben dediklerimden başkasını yapmayın. Ölüyorsunuz yani. Arkadaşlar CP çalma şansı, biri sizden CP çalarsa kesinlikle ondan geri almanız lazım. Yoksa direkt pota basın yani. Arkadaşlar kalkan da böyle. Bu da böyle. Arkadaşlar şimdi hemen şeye gidelim. Şimdi hemen itemleri deneyelim. Şu arkadaşlara ben bir vs atacağım. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Şimdi ben bu adamla vs atacağım. Hemen bir vs atalım. Hadi bakalım kardeşim. Şu an onlar beni duymuyor arkadaşlar. Video merak ediyorlar yani. Hadi bebeğim, hadi bebeğim, hadi bebeğim. Arkadaşlar gördüğünüz gibi yani. Bakın gördüğünüz 18'te canım bile azalmadı. 18'te. 18'te yazalım. <laughs> Hem itemlerimi bir de odan bakarak yapabilirsin. Gel. Sıra sende. Aha. Çık. Ha. Fucking job. Hadi başla. Hadi hadi hadi. Hop. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ateşe tek gitti. Ateşe tek. Neyse arkadaşlar, gördüğünüz gibi itemlerimiz böyle yani. Eğer itemleri sevdiyseniz ve beğendiyseniz arkadaşlar, her kullanan bir like yorum atarsa, bir de abone olursa mutlu oluruz yani. Arkadaşlar bugün bizden bu kadar. Kendinize iyi bakın, hoşça kalın ve esen kalın.